Arkadaşlar Türk Traktör'ün standındayız. Bugüne kadar gördüğüm fuarlardaki en büyük drone bu arkadaşlar. Zirai ilaçlama da kullanılıyor büyük ihtimal. Bakın her tarafındaki pervaneleri falan devasa büyüklükte. Yetkililer yokmuş. O yüzden röportaj alamıyorum. Merak ettiğinizde beyefendiye sorabilirsiniz fuara gelip. Renk katmışlar. Harika bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Şöyle uzaktan da çekeyim. Ne kadar büyük olduğunu kendi gözlerinizle görün.
Türk Traktör standından hepinize merhabalar diyoruz. Teknoloji ve Verimlilik Fuarı'ndayız.
Fuarındayız.
Bu görmüş olduğunuz, arkamızda görmüş olduğunuz Türk Traktör'ün ürettiği 1 milyonuncu traktörün anısına üretilen özel bir seri traktördür.
Özel bir seri.
Evet, Case marka e, traktörümüz yalnızca 50 adet üretilmiştir. Ankara fabrikamızda üretilip e, aynı zamanda Sakarya fabrikamızda da montajı tamamlanmıştır.
Oo. Fiyatı nedir bunun?
110 e, beygirlik bir traktör. Yaklaşık 1 milyon Türk lirası değerindedir.
Bir trilyon eski parayla arkadaşlar. Fiyatına ne soruyor ziyaretçiler en çok burada?
Eski parayla 1 trilyon.
Çok da ilgi gösteriyorlar gördüğüm kadarıyla standa.
Evet, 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 evet.
Çocuklar mocuklar bayıldılar traktörü görünce valla.
Bu traktörümüzün aslında normalde e, çiftçilerimiz de bilirler. Kırmızı renktedir.
Evet.
Ama bu özel seriye ithafen değişik bir makyaj uygun görüp bu şekilde tasarladık.
Daha klas olsun diye, daha resmi olsun diye evet. Tasarım.
Siyah tasarlandı.
Satıldı mı? Kaç tane kaldı?
Üretilmeye de devam ediyor. Bayilerimize satıldı. Hepsi bayilerimizin eline yavaş yavaş ulaşmaya başladı.
Oo gitti anladım.
Evet.
Her bayi bir tane almış olsa biter zaten.
Aynen zaten sayılı bayi önceden belirlenen bayilere gidiyor.
Bakın çocukları görüyorsunuz arkadaşlar. Herkes boy boy fotoğraf çektiriyor. Aileleri de burada çekiyorlar.
Evet, evet.
Çok iyi. Bak burada da beyefendi görmüş.
Oldukça büyük bir yoğunluk var. Kesinlikle.
Herkes dönüp dönüp traktöre bakıyor.
İçeriye gidip baktığımızda zaten 1 milyonuncu traktöre özel stickerları da var.
Cüssesiyle.
Mesela bu traktör 14. traktör.
Her, her birine özel sticker yaptınız.
Evet, aynen.
Neresinde yazıyor?
İçeride kendi etiketi var.
Etiketinde yazıyormuş.
Aynen içeriği de gezip görebilirsiniz.
Güzel. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz.
Şimdi herkes çekiyor birbirini. Merhaba.
Merhaba.
Beğendiniz mi traktörü?
Kesinlikle.
Nasıl buldunuz?
Gayet güzel.
Fuarda başka ne dikkatinizi çekti?
Savunma sanayi.
Evet, gezdiniz oralarda.
Evet.
Arkadaşınızın fotoğrafını çekeceksiniz sırayla. Özel üretilmiş bilginiz var mı?
Yok hayır.
Of, içeriye de gidelim. Gayet konforlu galiba arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba.
Konforlu mu içerisi?
Evet gayet konforlu.
Beğendiniz mi?
Evet.
İlgi duyuyor musunuz traktörlere?
Hayır. Öylesine yani.
Merak ettiniz o yüzden geldiniz.
Evet.
Fuarda ne dikkatinizi çekti en çok?
En çok bu traktör çek.
Bu traktör çekmiş. Özel üretilmiş arkadaşlar bunlar. 1 milyonuncu traktör olarak.